Sana söz verdiğim parça. Koleksiyonun için.
Diğer sözü ne durumda Harbi? Tepemize bomba yağıp duruyor. Bir an önce Stinger'ları almamız lazım.
Şu anda sevkiyat için ortalık uygun değil. Ortalık durulsun, göndereceğim.
Orta Doğu'da ortalık durulmaz Harbi. Onu görmeye ne senin ömrün yeter ne de benim. Silahları bulamıyorsan söyle, biz bir başkasını bulalım.
Cerrah, bulabilecek olsan zaten bulurdun. Bu boyutta silahı benden başka kimse getiremez sana. Bunu sen de biliyorsun, ben de. Fiyat kırmak için bana ayak yapma.
Ne fiyatı Harbi? Silahların parasını 3 ay önce aldın. 3 aydır bekliyoruz göndereceksin diye.
İstiyorsanız paranızı iade edeyim.
Biz kimin parasını alıp bırakmışız? Sana 2 gün daha. Silahları gönderdin gönderdin. Yoksa canını alacağımızı çok iyi biliyorsun.
Hacı, Ömer'den hala mı haber yok?
Aratıyorum. Henüz bulamadık yerini.
Hacı, ya sen Ömer'i bulursun ya da ben cerrah bir daha geldiğinde kelleni ona hediye diye veririm. Sabrımın sonuna geldik ha. Haberin olsun.
Hu hu Arzucuğum. Selam. Canım ay dükkanı açık görünce nasıl sevindim anlatamam. Sonunda işbaşı yapmışsın.
Evet Nazan teyze. Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk canım. Ben sabah kahvemi içmedim. Şöyle bir kahve yap da güzel karşılıklı içelim.
Tabii siz oturun, ben hemen yapıp getiriyorum.
Bir arkadaşım var Sibel. Senden bahsettim ona. Tanışmak istedi seninle.
Onun da mı takı merakı var?
Evet, çok meraklıdır o da takıp takıştırmaya böyle ama seninle tanışmak isteme nedeni farklı.
Ne anlattınız ki benimle ilgili? Merak ettim.
Bak hayatım, ben bu konuyu babanla da konuştum. Ama baban maalesef geri kafalı bir adam. Sen çok genç, çok akıllı bir kadınsın. Sibel kendi alanında çok önemli bir isim. Bu konuyla ilgili çok değerli çalışmaları var.
Hangi konuymuş o?
Arzucuğum, ben seni çok seviyorum. Bunu biliyorsun değil mi? Arzu, senin yaşadıklarını ben de yaşadım. Eşimi kaybettiğimde hayat bitti sanmıştım. O kadar çok seviyor, ona o kadar çok aşıktım ki onsuz bir hayatı hayal bile edemiyordum. Sibel'le o dönemde tanıştık işte. Aylarca yataktan çıkmadan, kendimde kızıma bakacak gücü bile bulamadan yaşamıştım. Sen yine şanslısın Arzu. Benim aşık olduğum adam hiçbir zaman olamayacak. Ama seninki hayatta çok şükür. Her gün görüyorsun onu.
Nazan teyze, çok teşekkür ederim. Benimle ilgileniyorsunuz. Yaşadıklarınıza da kalpten üzüldüm. Ama benim durumum sizinkinden farklı. İyiyim ben gerçekten.
Ben senin kötü olmadığının farkındayım zaten. Ama bir rahatsızlığın olduğunu kabul etmen lazım. Ömer'i düşün. Bak hayatım, erkekler bizim gibi değiller maalesef. İlk başta çok duyarlı davranırlar. Böyle hep yanındayım, arkandayım derler. Ama zamanla böyle yüzünde ufacık bir sivilce bile çıksa kaçacak yer ararlar. O yüzden sen daha iyi olmalısın.
Başka biri var Nazan teyze. Mesele benim sağlığım değil.
Ben de o yüzden söylüyorum ya sana Arzucuğum. Sen bu oğlanı çok seviyorsun. Biliyorum ben, farkındayım. O zaman sevdiğin erkek için uğraşacaksın. Daha iyi olacaksın. Ömer seni gördüğünde huzur bulacak ki aranıza başka kimse giremesin. Hı?
Ben zamanında Murat'a dedim ama anlamadı. Bak dedim, yarın öbür gün Ömer askerden dönecek. Durduk yere mafyanın başına iş açmayın dedim. Ama dinlemedi.
Anlamıştır hepsi, merak etme.
Hadi sen delisin. Hamza desen zır deli. O Seyfi hiç öyle gözü kara bir tipe benzemiyor. İskender Tatar'ı kaldıracağız deyince küçük dilini yutmadı mı?
Seyfi zabıtalarla uğraşan adam. Vız gelir ona Tatarlar. Ne zaman ayaklanıyorsun? Ne dedi doktor?
Ortak, bana ilişmeyin. Burası cezaevinden rahat.
Hı hı. Yeteri kadar yattın Ali. Bundan böyle dışarıya çıkacaksın. Benim omzumdaki yükü alacaksın. Tamam.
Sen zaten meseleleri çözmek için canını koymuşsun ortaya. Bu saatten sonra bana savcıya git konuş falan deme. Seni böyle şeylerle uğraşmana müsaade edemem.
Biz davanı gördük. Tatar Ahmet'le. Beraat ettin.
Bugün konuştuklarımız aklımdan çıkmıyor. Beni arar mısın müsait olduğunda konuşalım.
Ne öyle? Dikiş makinesi gibi yazıyorsun. Çıt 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 çıt.
Bugün çekilen fotoğrafları göndermişler stüdyodan. Onlara cevap yazıyorum amca.
Hay Allah.
Ya bütün gün çalıştın yetmedi mi Allah aşkına? Ya sen bir genç kızsın. Çık dolaş arkadaşlarınla. Balolara, davetlere katıl. Ha bir de bana diyorsun amcaya bir iş getirme.
Ben öyle demiyorum amca. Senin evin zaten iş yerin. Ama eve getirilecek iş var, getirilmeyecek iş var. Yani mesela şu işin şiddet kısmını başka bir yere taşırsan çok sevineceğim.